Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yine bir şehidimizin cenaze namazını kılacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu Şimdi cenaze namazından önce yine bir helallik ve bir şehadetinize müracaat edeceğiz. Şehidimizin bir mümin olduğuna şehadet eder misiniz? Yine şehadet eder misiniz? Yine şehadet eder misiniz? Her türlü hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin.
Uyun hazır olan imama. Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Rabbel Alemin. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Küçüğümüze büyük şehit binbaşımız AhmetKaraman ve onun gibi bu vatan uğruna, bu millet uğruna dini mübin Peygamber Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında
Cenaze geldik arkadaşlar. Biraz daha yukarı geçebilmesi için daha
Allahu Ekber, Allah.
Lillahil hamd.
Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.